Hepinize merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Videonun başlığından da gördüğünüz üzere bugünkü videom biraz sert, kısa ve öz olacak ve tek bir fotoğraf koyacağım. Gördüğünüz üzere bütün videonun sonuna kadar aynı şey kalacak. Herhangi bir oynanış videosu koymak istemiyorum çünkü sert bir video olmasını istiyorum. Yani dediklerime odaklanın. Ve bugünkü video dün yaşanan Fenerbahçe Galatasaray maçındaki olaylara ithafen çekiliyor. Herhangi bir nefret söylemim yok. Kendi düşüncelerimi söyleyeceğim. Ve videonun tamamında yer alan bu resme de videonun sonunda konuşacağız. Öncelikle şunu söyleyeceğim. Dün Fenerbahçe ve Galatasaray'ın Suudi Arabistan'da Süper Kupa maçları vardı. Maçtan birkaç saat öncesine <clears throat> Araplar demeyeyim hatta Suudi yetkililer birkaç tane bizim taraftarlarımızın ve takımımızın önüne protokoller gösterdiler. İşte bazı takım şeyler, kurallar koydular. O kurallardan bazıları işte Atatürk pankartları, Atatürk resimleri ya da Atatürk'ün üstünde olan herhangi bir formayla ısınma turuna çıkmak falan yok diye. İşte daha sonra bizim Instagram'da, Facebook'ta falan bu şeyler çok yayıldı. Haber sayfalarında falan da. İşte herkes işte gerek yok böyle bir şeye çıkmayın, sıkıntı yok ya da kararlarında geri adım atacaklar, bekleyin falan yaptılar. Ve takımlar otellerinden ayrılmadı. Saatler ilerlemeye başladı. Maç 21.45'teydi sanırım. Saatler yaklaşmaya başladıkça adamlar geri adım atmadılar ve hatta son yarım saat mi bir saat kala kendi hesaplarından bir şey paylaştılar. İşte Türkler bizim söylediğimiz şeylere boyun eğdiler. Öyle şeyler yapmayacaklar, çıkmayacaklar diye. Ki daha sonra insanlar iyice sinirlenmeye başladı. Maç bizim umurumuzda değil. Yeter ki atamızın adını ayaklar altına almayın ki ben de bu konuda onlara kesinlikle katılıyorum. Kendimizi yani iki taraf, iki takım da bizim takımımız ve o kazanmış bu kazanmış hiçbir farkı yok yani. O da kazansa bizim, bu da kazansa bizim ama bizim milli değerimiz Atatürk'tür ve bunu kaybetmememiz gerekiyor bunu ki takımlar da aynen bunu yaptılar. Beklediler, baktılar geri adım atmıyorlar. O zaman biz de geri adım atmıyoruz. Oynamıyoruz kardeşim maçı deyip geri ülkeye döndüler ve bir takım zorluklar falan oldu ama herhangi bir devamı getirmediler bunun. İşte ne bileyim uçaklara falan mı ne izin vermediler falan filan. O işin gırı cırı. Ben şundan bahsedeceğim. Yaptıkları tamamen doğruydu. Atamızın yaptığını farklı elin arabı istiyor diye biz geri adım atamayız. Sonuçta Atatürk bizim milli ve manevi değerimiz ve ben şundan bahsedeceğim. Bazı Instagram sayfalarının yorumlarının altında şunu gördüm. İnsanlar Arapların yaptığı bu şeyi şöyle savundular. İşte ya kardeşim bu çıktığınız bir maç. Bu maçta pankart açsanız ne olur, açmasanız ne olur? Atatürk'e izin verseler ne olur, vermeseler ne olur? Bu sonuçta bir futbol. Hayır aga, bu futbol değil. Sen kendi futbolunu başka ülkede icra ediyorsun ve başka ülkede niye oluyor? Bunu ben de çok anlayamadım. Hatta TBF'ye bunu söylediler. O da reddetti falan da oraya girmeyeceğim. Sen istediğin yerde ol. Yani ben Atatürk'ü sadece Türk olarak Türkiye sınırları içerisinde mi koruyacağım? Hayır, yani ben başka ülkeye gittiğim zaman Atatürk'ü savunamaz mıyım? Ve Atatürk senin milli değerin. Ben kendi atamdan gocunmuyorum. Çünkü ben şu an varsam onun sayesindeyim. Sen şunları söylüyorsan şu anda onun sayesindesin. Bu konuyu geçtiğime göre bir diğer konuşacağımız konu işte şu an karşınızda gördüğünüz. Dün akşam Ali Yerlikaya'nın işte Atatürk bizim ortak değerimiz adlı ortak değerimizdir diye bir paylaşım yaptı Twitter'dan. Ve üstüne malum partinin milletvekili çıktı ve şey diyor adam ya, çok garip değil mi ya, ne oldu CHP iktidara geldi de mi böyle Atatürkçü oldunuz, şöyle oldunuz böyle. Ya ne alakaya, konuşacak kelime bulamıyorum resmen ya, ne alakaya, sen şu an Atatürk'ün kurduğu meclisten çıkıp orada onun parasını yiyip ne bileyim o meclisten hayatını geçindirip nasıl bunları konuşabiliyorsun ya? Ya hala nasıl o adamların savunuculuğunu yapabiliyorsunuz ki, ben onu anlamıyorum. Gerçi ben hala Cumhurbaşkanı'nın veya herhangi bir yetkilinin çıkıp da işte atamıza karşı böyle bir saygısızlık olmaz, geri dönün falan dediklerini de duymadım da. Yine bir şey demiyorum, iki ülke arası ilişkiler falandır da bu milletvekilinin dediklerini ben hiç sığdıramadım ele güne yani. Ne anlatıyorsun ki abi sen? Ne alaka? Yani CHP kazanınca full Atatürkçü olacağız, siz kazanınca Atatürk yok mu? Sadece CHP'ye mi var Atatürk? Yani onun kurduğu devlette, seni kurtardığı yerde, onun yaptığı atılımlarla, onun yaptığı, onun getirdiği sistemde çıkıp bunu konuşuyorsun ya. Çok saçma değil misin? Neyin kafasını yaşıyorsunuz? Daha fazla konuşmak istemiyorum çünkü videoyu da bayağı uzattım. Bu kadar uzamaması gerekiyordu arkadaşlar. Bu videoyu acil çektim, ani çektim çünkü olay dün yaşandı. Bence şunu aklınızdan hiç çıkarmayın. Geçmişini bilmeyenin geleceği olmaz arkadaşlar. Geçmişimize sahip çıkalım. Kendinize iyi bakın. Bugünkü videonun sonu bu kadar.